Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zengin bir YouTuber'ın fakir olması dizisinin ikinci bölümünü yapacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Öf ya, çok da üzgünüm. Ama neyse ya, 10.000 aboneyle de devam edeceğiz artık. Neyse. Bir yemek yiyeyim de bir mutfakta. Ay ay. Ben nasıl idare edeceğim ya. Aman zaten çok güzel evim var. Oy. Bundan bir yemek alayım da. Allah. Oh, çok güzel oldu. Neyse canım, ben de artık takipçilerimle video çekeceğim. Ne yapayım? Şimdi o da ölürse. Ah, takipçimi de nereden bulacağım ya? Yok ya, bence takipçimle yapmayayım. Ay, ne yapalım o zaman, tek yapacağız. Ne yapalım ya, ne yapayım, ne yapayım? İlk önce acaba bir üstümü mü değiştirsem? Aynen, üstümü değiştireyim. Bir de bisikletime gideyim de. Pardon. Tek tekerli bisiklet. Aa. Ay ay. Üst kata çıkayım da. Şu anda ben bir üstümü değiştireyim. Üstümü de değiştirdim. Acaba nerede video çekeyim ya? Ay ay. Acaba nerede video çekeyim? Allah, şu adam ben bisikletimi alayım da. Ay.
Ay. Ben bir daha sakarlık yapmak istiyorum. Bisikletimi alayım ve Allah! Yardım edin. Yardım edin. Çok kötü. Çok kötüyüm. Neyse ben bir uyuyayım da belki geçer. Oh. Kendimi çok iyi hissediyorum. Birkaç gün var. Bundan da geçti. Yuppi. Çok iyiyim artık. Hey, ne yapıyorsun? Hastaneden çıkma günüm değil mi benim? Ha, doğru doğru, geç. Geç. Teşekkür ederim. Yuppi. Yuppi. Yaşasın. Yaşasın, yaşasın. İyi, çok iyi hissediyorum. Ay, acaba bisikletim nerede ya? Öf. Ben bir hemen gideyim. Şimdi bakayım. Sanki burada düşmüştüm ama bisikletim yok. Aha, buldum nerede olduğunu. İşte burada. He? Bakayım böyle. Bismillah. Uy, sen kimsin? Sen kimsin böyle? Aa, gitti. Tövbe estağfurullah. Neyse. Ay. Oh. Şuralarda olmalı. Oraya söylemiştim. İşte burada. Ben alayım da sürmeye başlayayım. Allah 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 Allah. Allah'ıma şükürler olsun. Ay. Ama neyse ya, burası toprak zaten. Ha, alayım. Ben bir şunu bir yukarı taşıyayım da. Ay, hemen çık bir alayım şunu aşağıda. Ha, tamam oldu.
Bir daha düşün. Allah! Of ya, ben bir şöyle merkezinin arkasına gitmek istiyorum. Ama zaten geçenler <laughs> anne. Zaten geçenlerde gitmiştim. Oo, burası çok güzel. Allah. Aa! Buradan bir çağıracağım. Gideyim de. Oh, şükürler olsun. Of ya, sanki orada sanki bir şey vardı. Allah'ım, şu çarılara dikkat edeyim. Buraya da ne alakaysa da piknik kurmuşlar. Ben bir bakayım da yok şey. Aa! Ay, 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 çok kötü. Çok kötü. Ay. Acaba şuraya bir bakayım da. Ben bir oturayım da şuraya. Filin arkasına mesela. Ay. Bir oturayım da. Şöyle. Ha, acaba kaç? Yup. Allah, kapattım. Yuppi. Ne? Nasıl oldu bu? Daha 10 bindi. Nasıl 100 bin oldu bu? Allah Allah. Neyse canım. Çok güzel bir şey ama. Yuppi yuppi yuppi. Yuppi. Çok güzel oldu. Çok güzel olmuş. Yuppi. Şimdi bir gideyim de. Allah'ım, bisikletim de orada. Benim bu arada bisikletim neredeydi? Ha, şu evin oradaydı. Ay. Gidem de. Hı. Evet, burada. Hemen çıkalım. Ha, tamam. Aldım. Allah.
Ha, ben burada oynayayım en iyisi. Yap ya. Allah'ım, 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 Allah Allah, Allah Allah Allah. Oy. Oy. Allah'ım. Allah. Şimdi alır mıyız? Ya Allah. Ya atlayamıyorum ki. Ay. Tamam. Kaçırdım ya. Ya Allah. Ya atlamıyor ki buradan. Ama annesi ben bebe gideyim en iyisi. Vay. Aa! Oy. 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 Lan niye oturdum ben? Allah'ım yine oturdum. Ay o neydi ya? Ben herhalde hayal gördüm. Aynen aynen. Rüya gördüm. Öf, rüya diyorum hayal. Neyse bir gideyim de eve. Üy. Oh be, şükürler olsun eve geldim. Bir gireyim de eve. Bir güzelce yatayım. Allah. Lan ben evi kilitlemedim mi anlaşıldı? Hocam. Hocam. Gidebilir misin? Hocam gidebilir misin acaba? <laughs> Öf vallahi ben bir şuna bir söyleyeyim en iyisi ya. Öyle şükür gitti ya. Allah. Allah. Yorulmuşum ya. Oh be. Aa, acaba o da vlog yapayım mı ya? En son ben 50.000 aboneydim değil mi? Yok yok yok. Bir bakayım şimdi kaç abone? <gasps> 200.000 abone. Yuppi yahu, yuppi yahu. Yuppi. Ay. O zaman o da vlog çekelim. Yuppi.
O zaman ben bir kamerayı hazırlayayım. Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oda vlog çekeceğiz. Evet. Bakın. Burası odam. Bu minik yer benim odam abicim. Şurada yatağım falan var. Sonra tabletim. İki tane koltuk var. Sonra bir tane adam saatim var burada. Gardırobum ve çalışma masam. Böyle işte. Yani böyle. Eğer abicim biz 1 milyon olursak da, pardon 500 bin olursak ev vlog gelecek. 1 milyon olursak da yeni ev alacağım. Evet. <laughs> Doğru duydunuz. Bunların hepsini yapacağım. Onun için de ne yapmamız gerekiyor? Penguenciğim sen söyle.
Kanala abone olmanız, like atmanız, yorum yazmalısınız tek.
Evet arkadaşlar, Penguen'in dediği gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmamalısınız. Görüşürüz. Bay bay. Oh be, çok güzel video çektim be. Vay be. Oy havuzda tabii oturayım be. Ne? Oh, ay. Aman Allah'ım. Ben en iyisi bir oturarak yapmalıyım. Bacaklarımızı tutsam olmuyor. Ay, bismillah. Böyle daha da iyi. Tam bu olma pozisyonu ama neyse. Oy. Of ya. Keşke eski evden ördeğimi alsaydım. Ya zaten benim ördeğim yoktu ki ya. Ama neyse. Of. Ne yapayım acaba ya? Ne yapayım? Ne yapayım? Of, ben Ben birkaç gün olmasını bekleyeyim de belki aboneler Smart. Aa, bohim. Canım benim, gidebilir misin? Öf, ben bir şunu bir dışarıya çıkartayım ya. Oy, sonunda gitti ya. Ben de bir uyuyayım. Ay ay. Hocam sen lan tam uyuyacağım saatte mi guguklu saat çalıştı ya? Lan, lan git lan. Anladık anladık. Guguk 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 ya. Aman bana burada yer yok ya valla. Yemin ediyorum yer yok. Aşağıda mı uyuyayım yani? Öf, bir yatayım da şöyle. Ay. Evet arkadaşlar, bugün benim videom bu kadardı. Bu videoda da aslında hiçbir şey yapmadım. Yani ben de bir azıcık farkındayım. Yani direkt neyse. Yani abicim bak zaten demin izlediğiniz gibi birisi geldi, onu kovaladım bir iki dakika da. Hatta nasıl yaptığımı da göstereyim. Şöyle ev düzenleme tuşuna bastım, sonra bir daha girdim. Bakın ilk olay senaryosunu hemencek hazırlayayım. Bakın. Böyle evi geziniyordu, tamam mı? Sonra buraya da durdu. Tamam mı? Ben de diyorum ki git git. Sonra da çocuk kız da dedi ki sen buraya yeni mi geldin? Lan oğlum ben bir yıllık PK XD oyuncusuyum lan, sen yeni geldin bence. Zaten isminden bakarsam da kıyafetlerinden, seviyemden, her şeyinden belli ya. Allah'ım ya.
Zaten yeni geleceğim de nasıl 18. seviye olayım acaba? Yani sonra da ben bir sinirlendim. Ev düzenleme tuşuna bastım. Sonra aşağıya indim. Bir baktım tekrardan gelmiş. Bir daha bastım böyle. Sonra da bir daha gelmedi. Yani sonra da işte öyle. Sonra da öyle oldu işte. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.